Yetim dendiğinde benim aklıma emanet kelimesi geliyor. Çünkü yetimler bütün bir topluma verilmiş bir emanettir. Çok dikkatimi çekmişti, bir kitapta okumuştum. Afrika'da bir kabilede bir anne babanın engelli bir çocuğu var. Bu engelli çocuğuyla anne baba ilgileniyor. Antropolog Afrika'da kabileyi incelemeye gitmiş ve onlarla konuşuyor. Diyor ki, bu çocuğunuz diyor engelli, annesi babası olarak siz hayatınızı kaybetseniz üzülür müsünüz? Gözünüz arkada kalır mı? Anne baba soruyor, anlamıyor, tekrar ettiriyor. Antropolog şaşırıyor çünkü anne babanın soruyu anlamaması için bir sebep yok. Soru oldukça açık ve net bir soru. Anne baba olarak ölseniz çocuğunuz ne olacak diye endişeleniyor musunuz? Çünkü bunu çocuğu engelli olan, kendi ihtiyaçlarını görmekte zorlanan, kendi ayaklarının üzerinde durmakta zorlanan bütün çocukların anne babaları ister istemez düşünürler. Bununla alakalı hesap yaparlar, plan yaparlar, dertlenirler. O yüzden soru antropolog açısından bakıldığında çok mantıklı, çok yerinde bir soru. Ama anne baba bir türlü anlamıyor. 3 defa soruyor, 5 defa soruyor. Anne baba en son diyor ki, ya diyor hepimiz mi öleceğiz diyor. Yani niye problem olsun ki? Hepimiz ölürsek ancak bütün kabile ölürse problem olur. Yoksa anne baba sadece biz ölürsek başkası bakar, yine bu çocuğa sahip çıkarlar diye düşünüyor. Çünkü oradaki birlik, beraberlik, oradaki insanların birbiriyle alakası, yakınlığı anne baba olmanın ötesinde herkesin aynı aileden sayıldığı, herkesin birbirinden sorumlu olduğu bir yakınlık. Bizim de yetimlerle alakalı bu ahlakı kuşanmamız lazım. Bir yetim çocuk sadece annesini babasını kaybettiği zaman yetim olmaz. Etrafındaki toplumu kaybettiği zaman, ona hamilik yapacak, ona sahip çıkacak insanları kaybettiği zaman da yetim olur. Dolayısıyla kader bir şekilde bir çocuğu, bir insanı anne babasından mahrum bıraktıysa bize düşen o yokluğu kapatmakla alakalı toplum olarak, insan olarak üzerimize düşeni yapmamız. Ve anne babalarının gözlerinin arkada kalmaması, bilmesi ki bana bir şey olsa bile toplum bu çocukla ilgilenir, bu çocukla ilgilenecek, bu çocuğa hamilik yapacak insanlar söz konusu olur. Tabii bu ilgilenmek dendiğinde sadece maddi ihtiyaçların karşılanması, karnının doyurulması, burs bağlanması gibi şeylerden bahsetmiyorum. Psikolojik ihtiyaçlarının tatmin edilmesi, sosyal ihtiyaçların tatmin edilmesi, ona rehberlik yapılması, arka çıkılması, destek olunmasından da bahsediyorum. Esas mesele de, esas sahip çıkmak meselesi de budur. Bu konuda ne kadar gücümüz yetiyorsa, ne kadar elimiz eriyorsa üzerimize düşeni yapmamızda fayda var. Hiç şüphesiz bir insan 10 kişiyle, 100 kişiyle, 1000 kişiyle ilgilenmekte bu anlamda zorluk çekebilir. Bir kişiyle ilgilensin, bir kişiyle az ilgilensin ama düzenli ilgilensin, o bile çokça şeyi değiştirir. Çünkü yetim bize emanettir. Peygamber Efendimiz yetimdir.
Yetimlerle alakalı bize dinimizin, inancımızın, kültürümüzün verdiği çok büyük sorumluluklar vardır. Bu sorumlulukları ne kadar yerine getirirsek o kadar doğru bir hayat yaşamış, doğru bir insan olmuş oluruz diye düşünüyorum.